Merhaba arkadaşlar, Gezi serimize hoş geldiniz. Bu seride farklı farklı yerleri gezip özelliklerini size anlatacağım. Şu an Ankara'dan Sivas'a doğru yola çıktık. Evet arkadaşlar, burada bir mola verdik. Elimizi yüzümüzü yıkamak için.
Ay nasıl ferahladım.
Evet arkadaşlar, şu an Sivas Çifte Minare'nin önündeyiz. bin iki yüz on yedide yapılmış yani bir yer. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ka- <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, uzun bir rahatsızlanma sonrasında videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>